Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt, özel temsilci Steve Witkoff'un bu hafta sonuna doğru İranlı yetkililerle bir araya geleceğini açıkladı. Beyaz Saray Sözcüsü ayrıca Amerika, Rusya ve Ukrayna temsilcilerinin Abu Dhabi'de üçlü bir görüşmede bir araya gelerek ileri düzey görüşmeler yapacağını da söyledi. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan basınına yaptığı açıklamalarda Türkiye'nin İran'la Amerika arasında arabuluculuk rolü üstlenmeye hazır olduğunu belirtti. Erdoğan, İran'a karşı herhangi bir askeri müdahaleyi her platformda reddettiğimizi ifade ettik dedi. Türkiye ile Suudi Arabistan arasında enerji anlaşması imzalandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar anlaşma kapsamında Sivas ve Karaman'da toplam iki bin megawatt kapasiteli güneş enerjisi santrali kurulacağını söyledi. Proje tamamlandığında yaklaşık iki virgül bir milyon hanenin elektrik ihtiyacının karşılanacağına işaret etti. Amerikan borsaları dün yazılım ve teknoloji önderliğinde düştü. Kapanış sonrası bilançolarda A M D ilk çeyrek beklentileri analiz tahminlerini karşılamayınca sert değer kaybetti. Amerika'da kısmi kapanma dört gün sonra sona erdi. Asya borsaları satıcılı. Bu sabah açıklanan verilere göre Çin ve Japonya'da hizmet P M I sektörde büyümeye işaret etti. Nintendo hafıza maliyetlerindeki artış beklentisiyle yüzde on düştü. Amerikan vadelileri karma. Parite bir on sekiz yirmi üç, dolar T L kırk üç elli, euro T L elli bir kırk beş, altın beş bin elli altı dolara yükseldi. Amerika'nın İran drone'unu vurmasıyla Brent petrol altmış yedi dolar seksen sent, C D S'de iki yüz on yedi baz puan. Bugün içeride reel efektif döviz kuru, küresel çapta hizmet ve bileşik P M I verileri açıklanıyor. Euro bölgesinde enflasyon izlenecek. Bilanço ajandasında Garanti ve Alphabet öne çıkıyor.